Herkese merhaba, ben FakeDead ve Modlarla Survival'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. <clears throat> Öncelikle normalde bugün yayın olacak demiştim. Onu değiştirdim. Yayın yarın olacak. Neden? Çünkü şu anda sınavlarım bitti ve önceki yaptığımız oylamalarda ve konuşmalarda karar vermiştik. Yani sizin çok büyük çoğunluğunuz için cumartesi çok daha uygun bir gün cumadan. Ve benim de zaten bir 3 hafta 4 hafta falan sınavım yok. Yani cumartesi yapmaya gayet uygunum yayınları. Dolayısıyla bu 3-4 haftalık süre içerisinde cumartesilerine atmaya karar verdim haftalık düzenli yayınımızı. Yani yayın bugün değil yarın olacak. Evet. Ayrıca bugünün videosu da biraz kısa ve biraz kötü bir saatte geldi. Söz verdiğim saatte gelmeyecek şu anda çektiğim için. Onun da nedenini çok yakında göreceksiniz. Şimdilik bir şey demiyorum. Ayrıca kanalda yeni başlayacak 2 tane daha seri var. Nasıl seriler, ne tam olarak ne olduğunu göreceksiniz gelince. Tahminen 1-2 haftaya görürsünüz. Çünkü şu anda kayıtlarını yaptım. Sadece düzenlemelerini yapmam gerekiyor videolarım ve ondan sonra videolar sizin izleyeceğiniz şekilde hazır olacaktır. Bunlar dışında da diyeceğim pek bir şey yok açıkçası. Tamam. O zaman artık bölüme geçelim. Pekala, şimdi bu bölümde ne yapacağız? Öncelikle geçen bölüm bu bölüm arasında çok fazla bir şey yapmadığım için şunu yapacağız. Şimdi benim bu bizim aşağıda yaptığımız reaktörü tam çalışır hale getirebilmem için bir sürü turbine housing yapmam gerekiyor. Bunlar için tonlarca vibrant alloy gerekiyor. Vibrant alloy için Induction Smelter'da Energetic Alloy ve Ender Pearl'ı pişiriyoruz. Energetic Alloy için ise Alloy Smelter gerekiyor. Glowstone ve Redstone. Aynen öyle Hüsnü. Ve ne yazık ki bizim buradaki Alloy Smelter'ımız oldukça yavaş ve bunu hızlandıracak şeyi yapacak malzeme şu anda tam sistemde göremedim. Yani onunla uğraşmaktansa bence yavaş yavaş artık şeye başlayabiliriz. Applied Energistics'e. Çünkü artık öncelikle Applied Energistics için wrench ürettik. Certus Quartz Wrench ve iridiumlarımız da var. Burada plütonyum var. Onları boş verin ama iridiumlarımız da var. Buralarda bir yerde, işte burada. Yani bir şeyler yapabiliriz kısacası. Bir şeyler üretebiliriz. Onu yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Her şeye başlamadan önce. Şimdi bir sürü noktadan başlayabiliriz aslında ama ilk başta converter yapalım. Böylelikle enerjiyi verebileceğimiz bir şey olsun. Şimdi enerjiyi direkt olarak bu moda bağlayamıyoruz. Öncelikle enerjiyi Applied Energistics enerjisine çevirecek bir şey gerekiyor gibi düşünebilirsiniz. Ve o aletin ismini de hatırlamıyorum ama Buluruz. Converter miydi ismi? Hah, buldum. Enerji Acceptor. Converter değil, Enerji Acceptor. Bunun için bize Certus Quartz Wrench gerekiyordu ki bunu yapmamız ciddi anlamda uzun sürdü hatırlıyorsanız. Ve bu olmadan ise sisteme elektrik veremiyorsunuz. Sisteme elektrik vermezseniz direkt çalışmaz. O yüzden bu bu kadar önemli. Şimdi birazcık quartz. Burada 5000 tane quartz'ımız var. 5000 bayağı yüksek bir sayı. Bunları direkt burada parçalayabiliriz. Bunlara ihtiyacımız olacak. Certus Quartz Dust'lara bu modda bir sürü yerde. Öncelikle tabii ki bundan yapacağız. Bu Quartz Glass. Glass ve Quartz Dust'tan yapılıyor. Yani tek ihtiyacım olan şey glass. Şurayı da size'a göre sıralarsak ve daha sonra şuradaki glass'lardan alırsak bir 64'lük alalım mesela. Bunlar bize gelecektir ve 1, 2, 3, 4, 5 tane bundan ve etrafına da cam. Bu bana Quartz Glass verdi. Daha sonra 4 tane demir gerekiyor sadece. Gayet basit. Tak, 4 tane demir ve evet Hüsnü. Bunlar böyle, bunlar buraya ve ortaya da wrench. Bu bana enerji acceptor'ımı verdi. Şimdi wrench gitmedi bunun üretiminde. Çok iyi çünkü eğer gitseydi inanılmaz zor olacaktı bu modda herhangi bir şey yapmamız. Bu wrench'in yapımı şimdiye kadar yaptığımız en zor şeylerden biri. Eğer inanmıyorsanız önceki bölümleri izleyin derim. Artık sistemimize, Applied Energistics sistemimize enerji verebiliyoruz. Bu şöyle bir alet. Herhangi bir özelliği yok. Herhangi bir yerinden kablo bağlayabiliyoruz. Yani çok gösterecek bir şey yok açıkçası. Bunu alabiliyorum tabii ki geri. Şimdi bunların üretiminde genellikle bize bir şey gerekiyor. Ne gerekiyor? Mesela atıyorum enerji cell üreteceğiz. Ki üretsek iyi olur aslında. Bunun için Flux Dust gerekiyor. Flux Dust veya Flux Kristal bu aletlerin hepsinin üretiminde çok fazla kullanılan bir şey. Dolayısıyla bolca üretmek mantıklı. Nasıl üretiliyor bunlar? Eğer şöyle gösterecek olursam şurada yazıyor. Bir tane Charged Certus Quartz, bir tane Nether Quartz ve bir tane Redstone atarsanız Charged Certus Quartz çok fazla yok. O yüzden 20 tane alacağım bütün malzemelerden. Bunları bir tane suyun içine attığımızda bunların hepsi birbiriyle karışacak ve bize istediğimiz şeyi verecek. 20'şer tane aldım hepsinden ve bunların hepsini şuraya atacağız.
Hepsi dönüşmeden çektim birazını. Benim itemları çeken yüzük sayesinde. Heh, tamam. Böylelikle 40 tane Flux kristalimiz oldu. Şimdi bu enerji cell basitçe enerji depolamamızı sağlıyor. Niye daha fazla enerji depolamak isteyelim ki? Çünkü şu anki enerji depomuz çok büyük değil. Hemen doluyor. Hem de Applied Energistics sistemin de ayrı bir enerjisi olması güzel olur bence. Kötü bir şey değil. Hem de yapması acayip ucuz zaten. Yani bir sıkıntısı yok. Her şeyi mis gibi. O zaman bunların 4 tanesini başlangıçta şey yapacağız. Toz haline dönüştüreceğiz. 1, 2, 3, 4. Daha sonra ise tek ihtiyacımız olan Certus Quartz ve Wrench. Wrench yine şey yapmıyor olması lazım. Harcamıyor olması lazım. Direkt bu üretimlerin hiçbiri harcamıyor diye biliyorum. Yani bu kadar değerli bir şey harcamayacağız, merak etmeyin. Evet, bakın geldi. Tamam, enerji selimizi de yaptık. Şu anda ise bu sistemdeki itemları almamız lazım bir şekilde. Neden? Çünkü biz zaten şu anda ısı sistemi kurmamızın nedeni şu işi hızlandırmak bizim buradaki boru için. Hani burada mesela bir şeyler istiyoruz. Mesela bir tane demir isteyeyim. Gelmesini bekliyorum 40 saat. Bu olmasını istiyorum ben. Anında gelsin elime. Peki 2-3 saniye bekleyiver, ne olacak? Diyenler olacaktır ben bunu dedikten sonra. Peki ben item'ı burada almak istersem, daha uzakta almak istersem, o zaman o kadar uzun süre bekletiyor ki şu anda biz sistemin dibinde olduğumuz için böyle hemen alabiliyoruz. Yani genel olarak işimizi kolaylaştıracak. İlk başta sadece bize item verecek bir sistem kuracağız. Daha sonra Applied Energistics'te otomatik üretim yaptırmaya başlayacağız. Ama ilk adım sadece item alıp vermek. En basit şeyle başlayacağız. Yani o yüzden öncelikle item'ı alıp vereceğimiz aleti yapmamız lazım. O da ME Terminal yapacağız. Bunun için Illuminated Panel, Logic Processor ve Formation Core ve Annihilation. Annihilation. Nasıl okunuyordu o ya? Neyse, gerekiyor. Daha sonra da Pattern Terminal de yapabiliriz ama şu anda hiç gerek yok ona. Pattern'ımız yok zaten. <laughs> Tamam. İlk başta bundan yapacağız yani. Bu da nasıl yapılıyormuş? Iron, Glowstone, Redstone ve Quartz Glass. Yani direkt bedava sayılır. Hadi bundan birkaç tane yapalım ya. Bunları üretimlerde kullanacak gibiyiz çünkü sonradan bize sıkıntı çıkarmasın. Tamam, 16 tane yaptık. Daha sonra ne istiyor? Glowstone ve Redstone, başka bir şey değil. Glowstone'umuz da az kalmış. Bir ara biraz daha yapmak lazım ondan da. Tamam. Boom. Ben kendim dizmeyi deneyeyim. Ya da demir mi yok çantamda? Galiba demirim yok.
Demir ve geldi. Glowstone, Redstone ve önüne Quartz Glass. Bu bana Illuminated Panel verdi. Ve bunun birkaç tane daha farklı kullanım alanı var ama biz bunu yapacağız. Bu arkadaş için Charged Certus Quartz, Fluix Dust veya normal Certus Quartz da oluyormuş herhalde. Yok. Charged olması gerekiyor herhalde. Neyse. Logic Processor gerekiyor. Yani bu gayet kolay. Bunun için ise normal Quartz ve Logic Processor gerekiyor. Yani ben 3 tane Logic Processor yapıp geliyorum. Son aşamayı yapmak üzereyim. Bunların nasıl yapıldığını size göstereyim. Daha önce bunlardan yaparken beni gördünüz. Galiba Turtle için yapmıştık sizinle. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani siz göreli bayağı oldu ama bu aletin içine gerekli presi koyuyorsunuz ki bu presleri de meteorların içinden çıkarttık önceki bölümlerde. Daha sonra bu alet onları doğru bir şekilde basıyor. Ve içine birer birer eşya koyabiliyorsunuz. İkişer üçer koyamıyorsunuz. Ve bunların üçünü de birleştirince bize istediğimiz şeyi vermiş olacak. Bakın bir tane Logic Processor yaptık. Daha sonra bundan, bundan, bundan bir tane daha koyuyoruz. Bir tanesi daha basılacak. Yani bu bir şekil baskı makinesi gibi. Öyle onları birleştiriyor. Ve sonuncusu da hazır. Pekala, iki tane Fluix Dust buraya, iki tane Logic Processor buraya, buraya bir tane Certus Quartz ve bir tane de Nether Quartz. Böylelikle Annihilation ve Formation Core yaptık. Daha sonra bunu buraya, bunu buraya, üçüncü Logic Processor buraya ve Illuminated Panel da buraya. Bu bize ME Terminal verdi. Bu arkadaş bizim bütün eşyaları alacağımız panel. Yani direkt şunun görevini görecek. Buradaki kullandığımız. Onun dışında bir de tabii ki bu verileri aktarmak için kablolarımız olması lazım. Şimdi birkaç çeşit kablo var Applied Energistics'te bizim buradakilere kıyasla. Ne kadar çok veri taşıyabileceğine göre değişiyor bu kablolar. Bizim için şu anda fazladan şey yapmamıza direkt gerek yok. Ekstradan bir şey yapmamıza. Klasik ME cable'lar bizim için yeterli olacaktır. ME glass cable'lar. Bunun için quartz fiber denen bir şey gerekiyor. Herhangi bir quartz dust ve etrafına cam. Gayet kolay. Bunun dışında bir de şuna ihtiyacımız var. Fluix kristal. Bu Fluix kristallerden bir sürü gerekecek demiştim. Gördüğünüz gibi gerekiyor. Yani evet. Onun dışında ME interface var, ME import bus var, ME export bus var, interface terminal var. Gördüğünüz üzere burada daha bir sürü crafting terminal var. Crafting terminal yapsak fena olmaz aslında yapabiliyorsak. Pure kristal istiyor. Bizde pure kristal var mıydı? Pure. Bir tane yapmıştık değil mi? <laughs> Şansa bak ya.
Crafting terminal yapsak çok daha iyi olur. <clears throat> Crafting table ve bu arkadaştan istiyor. Printed silicon kolay. Bu da bundan yapılıyor. Calculation press alacağız şuradan. Bu logic, bu calculation press. Calculation press koyacağız. Pure crystal'ı koyacağız. Bunun işi burada bitecek. Ve daha sonra bunu alacağız buradan. Bunu buraya koyacağız. Silikon press'i alacağız. Şuradan silikon alacağım. Bunu bastıracağız. Ve daha sonra da redstone gerekiyordu herhalde. Evet, redstone'la beraber onları bastırınca bu da tamamlanıyor. Tamam. Ve daha sonra seni de aldık. Seni buraya koyduk. Seni şuraya koyduk. Buraya da redstone'u koyduk. Ve bunlar da tamamlanıyor. Bunlar tamamlanırken ben şu malzemeleri şimdilik şuraya atayım. Tamam. Calculation Processor hazır. Onun dışında tek ihtiyacımız olan şey Crafting Table. Ki 43 tane varmış niyeyse. Sorgulamayın. Ve tak tak tak. Böylelikle Crafting Terminal yapmış bulunmaktayız. Tamam. Bunun farkı şu. Şu an açabiliyor muyum? Evet. Bundan önce yaptığımız alette direkt şey yoktu. Bunu bir kırayım. Direkt bununla kırınca geliyor herhalde. Evet. Bundan önceki yaptığımız alette hep yere dönük koyuyorum. Suratını göstermeye çalışıyorum. Burası yoktu. Bunda hem bizim eşya depomuzdan eşya alabileceğiz, hem de bu aletten çıkmadan üretime koyabileceğiz. Bunun güzel yanı bu. Diğeri sadece eşya alıp vermeyi sağlıyor. Üretim için ayrıdan çalışma masasına girmeniz gerekiyor. Böylelikle çantanız dolmamış oluyor bu üreteceğiniz malzemelerle. Şu anda bende olduğu gibi. Yani o bakımdan iyi. Gayet iyi. Değil mi? Tamam. Onu da yaptık. Başka herhangi bir şey var mı acaba yapmamız gereken? Bir bakayım ben. Galiba yok ve daha önce ben bunlarla Applied Energistics'i kullanmayı denemedim ama eğer yanılmıyorsam bizim aşağıdaki sistemin tamamını Applied Energistics'te görebiliyor olması lazım depo olarak. Peki o sistemin tamamını Applied Energistics'te depo olarak nasıl göstereceğiz? Şöyle göstereceğiz. Şimdi eğer aşağı inersem burada bizim depomuz var ve bayağı dolmuş. Bir ara buraya daha fazla drawer ekleyelim. Her neyse şuraya bağlamıştık biz Logistics Pipes'ın şeyini. Gördüğünüz üzere.
Bunu da oraya bağlayacağız Applied Energistics'in. Çünkü tamamına bu ulaşıyor. Drawer Controller. Ne bağlayacağız? Storage bus bağlarsak storage bus hepsini görebiliyor olmalı. Eğer yanılmıyorsam. Storage bus'ları ben hiç bu aletlerle denemedim şimdiye kadar daha önce. Yani çok emin değilim ne kadar iyi çalışacak ama deneyeceğiz beraber. Ve umarım bir sıkıntı çıkmaz. Yoksa depolama sistemini de yeniden yapmam gerekecek. Storage bus için ME interface gerekiyor ki onu yapması düşündüğünüzden daha kolay. Şu kalıbı da geri şuraya koyayım. Bir sıkıntı çıkarmasın. Tamam, her neyse. Birazcık daha demir alalım. Çantamda bulunması iyi olur. Hem de şu şeylerin fazlalığını da kullanmış oluruz. Şu arkadaşların. Çünkü biraz önce üretimde kullandım bunları. Geri kalanını kullanamadım. Storage bus. Tamam. ME interface, formation core, sağda annihilation core, solda. Yani bunun tam tersi. Burada bunlar ve dört tarafında demir. Bu bize ME interface verdi ve bu ME interface bizim otomatik üretim için en çok kullanacağımız alet olacak. Yani bu aleti görmeye alışın. Bunlardan acayip fazla yapacağız ileride. Daha sonra iki tane pistona ihtiyacımız var. Pistonumuz var mı? Bir tane var. Neyse, hiç yoktan iyidir. O zaman başka pistonluk malzeme de alalım. Ve bir tane de piston yapalım hemen. Şöyle. Acayip dolu çantam ya. Tamam. Daha sonra buraya eğer slime yazarsam iki tane pink slime ball alalım. Çok fark etmez. Bir tane alacağım aslında. Bir tane benden sticky şey istiyordu. Piston istiyordu. Tamam, şuraya bir gereksiz şeylerimizi atalım artık. Siz de rahatlayın, ben de rahatlayayım. Heh. Seni de atabiliriz. Tamam. Geri kalanı kalsın çantamda. <clears throat> Pekala. Interface, sticky piston, piston ve ME storage bus. Storage bus'ı da yaptık. Bu storage bus şunu sağlıyor. Bunun yapıştırdığınız aleti Applied Energistics sistemi direkt içinden eşya çekebileceği ve içine eşya koyabileceği bir sistem olarak görüyor. Mesela eğer ben bunu bu sandığa bağlarsam, daha sonra bunu bir tane Applied Energistics sistemine bağlarsam bu storage bus bu aletin içindeki her şeyi algılayacak. Ve bizim o aşağıdaki yaptığımız şu da Bütün bu drawer'ın içindeki itemları sanki şuradaki bir sandıkmış gibi gösteriyor gibi düşünebilirsiniz. Sanki bütün itemlar buradaymış ve bütün boş alan buradaymış gibi gösteriyor bu drawer controller. Etrafındaki bütün drawer'lardan. Yani düşünürsek düşüncede çalışması gerekiyor bu sistemin ama deneyeceğiz dediğim gibi. Tabii bir de kablolarını hazırlamak lazım Applied Energistics'in. Onun için ise bize lütfen hareket etmeyin. Certus Quartz, Dust ve cam gerekiyor ki camımız var. Bu değil. Daha sonra Quartz Dust'ımız da var. Böylelikle 21 adet yaptım. Quartz Fiber ve bunları da kabloya dönüştüreceğiz. Bunun için ise 2 tane Fluix kristal lazım. Ve tanesinden 4 tane çıkıyor. Yani bayağı bir kablo yaptım. Bu kadarı bana yeterli olur şimdi. Hayda hayda. Bunlar hazır. Tamam. Şimdi gelin test edelim. Nasıl test edeceğiz? Ben açıkçası şu anda pek benim asıl düzenleme sistemimi tamamen kırmak istemiyorum. Çünkü eğer bunda bir sıkıntı olursa sistemden eşya alabilmem lazım, değil mi? Sistemden eşya alamazsam bana çok büyük sıkıntı olur. O yüzden şimdilik direkt bu sistemin üstüne kuracağım. Eğer bu sistem düzgün çalışırsa burayı tamamen kaldıracağız, Logistics Pipes'ı. Şimdi şuraya enerji acceptor'ı koyalım. Enerji acceptor zaten şuradan emecektir enerjiyi. Daha sonra buraya da enerji cell'imizi koyalım. Bakın bunun içine enerji doluyor gördüğünüz gibi. Doldu bile bu. Bu zaten çok az enerji depolayan bir şey. Bunu yapmama da gerek yoktu aslında ama yine de yaptım. Boş verin. Değil mi? Tamam. Şimdi şunu bir kazalım. Size bir göstereyim ya önce. Mesela nerede gösterebiliriz? Durun. Ben bir geri yukarı çıkayım şuradan. Kendimize bir sandık alalım. Gelirse. Tamam. Mesela size şurada göstereyim. Bunu buraya koyalım. Buraya storage bus'ımızı koyalım. Buraya kablo çekelim. Burası biraz karışık. Onu oradan nasıl bağlayabilirim? Direkt şuradaki torch'u kıralım şimdilik. Önemli değil. Buraya da bunu koyduk. Şimdi mesela atıyorum bunun içine hang glider attım. Oak wood plank attım. Cobblestone attım. Buraya geldim. Burada attığım her şeyi görüyorum içine. Buradan alabiliyorum. Çantama atabiliyorum. Çantamdan oraya atabiliyorum. Veya direkt burada bir şeyler üretebiliyorum. Mesela çubuk. Direkt çantam dolmamış oluyor. Aynı zamanda mesela burada aratma yapabiliyorum. Aynı bizim yukarıdaki sistemde olduğu gibi. Item ismine göre sıralayabiliyoruz. Nereye göre sıralayacağımızı seçebiliyoruz.
Falan filan. Bir sürü farklı detayı var. Yani şundan çok daha iyi bir kere, onu bilin. Bu şekilde çalışıyor bu arkadaş. Şimdi şunları alacağız ve bunun kablosunu aşağıdan uzatacağız. Yani bir süreliğine bizim Logistics Pipe sistemimiz devre dışı kalacak. Ama önemli değil çünkü eğer bu çalışırsa zaten ona ihtiyacımız kalmıyor. Ve ara sıra bizim sisteme bir şeyler giriyor. Ne giriyor? Ne geliyor oradan? Göremiyorum. Ha, Gunpowder. Bizim hala yaratık şeyi çalışıyor değil mi? Ben bir onu kapatayım. Sıvımız da bitmek üzere zaten. Pekala, hadi kuralım. Artık zaten bu sisteme herhangi bir item giriş veya çıkış yapmıyor. Bu da demek oluyor ki eğer ben buradaki kabloları kırarsam bana herhangi bir sıkıntı çıkarmaması lazım. Şu soldan biz bir kabloyu çekelim de. Kabloyu çektikten sonra şey yaparsak daha iyi olur. Tamam, o kabloyu çektik ve şunu kırıyoruz. Ayrıca Hüsnü'nün gürültüsü için de özür diliyorum ama o konuda yapabileceğim hiçbir şey yok ne yazık ki. Canı bağırmak istiyor ve bağırıyor. Ve bakalım şimdi gerçekleri görmenin zamanı geldi artık. Gerçekten gösteriyor mu? Evet. Sistemdeki her şeyi buradan görebiliyoruz. Görünüşe bakılırsa. Item name göre değil, number of items'a göre şey yapsa. Hepsini göremiyoruz galiba. Mesela redstone? Yo, görüyoruz. Number of items demiştik. Ha, tamam. Tamam, şimdi düzeldi. Neden en yukarı çıkınca bu elektrotin geliyor bazen, onu anlamadım. Ha, en yukarının bir altına götürüyor sanırım. Tamam, her neyse. Çalışıyor. Gördüğünüz gibi hepsi burada yazıyor. Ben bunları böyle buradan alıp üretimimi burada yapabilirim. Asıl en güzel yanı bu. Daha sonra buna basınca fazladan itemler otomatik olarak sisteme gider. Yani ne yazık ki şimdilik bizim buradaki sisteme bay bay diyoruz artık. O kadar uzun süredir yanımızdaydı ama bay bay demenin zamanı geldi. Her neyse, fakat bu bölümü de burada bitirmem gerekiyor. Bir dahaki bölüm nelere başlayacağız? Bir dahaki bölüm bir sıkıntı çıkmazsa ben aşağıdaki reaktörümüzü kurmaya başlayacağım. Ve bir de bunun üstüne ne yapacağız? Otomatik üretim yaptırmaya başlayacağız yavaş yavaş Applied Energistics sistemini. Birazcık daha büyütüp geliştirip. Tamam. O zaman bir dahaki bölüm görüşürüz ve yarınki yayına gelmeyi unutmayın. Ve tekrar söyleyeyim, zaten bunun hakkında video yükleyeceğim. Bu 3-4 hafta içerisinde yayın cumartesi günleri olacak. Çünkü sınavım yok şu anda. Tamam. O zaman görüşürüz. Bay bay.